Herkes OpenAI'nin ChatGPT'sinden bahsediyor ve yapay zeka şu an kelimenin tam anlamıyla interneti ele geçiriyor. Şimdi eğer bir mağarada yaşamıyorsanız şimdiye kadar ChatGPT'yi duymuşsunuzdur. ChatGPT OpenAI şirketi tarafından oluşturulmuş bu çılgın seviyedeki yapay zeka. Büyük bir bilgi bankasına sahip ve kelimenin tam anlamıyla bir insan gibi metin yazabiliyor. Bu yapay zekanın da zaten asıl kurulma amacı bu. Basit bir metni aynı bir insan yazmış gibi sunmak. Bu yüzden de bu onu internetten para kazanmak için oldukça değerli bir araç haline getiriyor. Şimdi bu videoyu bitirdiğinizde ChatGPT'yi nasıl kendiniz için kullanabileceğinizi ve OpenAI API'ni kullanarak bir iş kurabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Muhtemelen son zamanlarda TikTok'ta veya Instagram'da böyle arkadaşlarınızın gelecekten gelmiş gibi veya bir animeden çıkmış gibi fotoğraflarını görmüşsünüzdür yani. Bunun için Lensa adlı programı kullandılar. Ancak Lensa'nın bu kadar popüler hale gelmesinin asıl nedeni bu AI API'larından birisini alıp tek bir alana odaklandılar. Ancak burada dikkat etmemiz gereken şey, Lensa aslında herkes için ücretsiz olan Stable Diffusion yapay zeka motorunu kullanıyordu. Yine de Lensa bu anime fotoğrafları için 10 dolar istiyordu ki bu sayede bir haftadan kısa sürede 10 milyon doların üzerinde gelir elde ettiler. Kısacası yapay zeka ile dropshipping yaptılar. Lensa'nın çalışma mantığı da oldukça basit. App Store'dan Lensa programını indiriyorsun, uygulamaya 10 tane kendi fotoğrafını yüklüyorsun, 10 dolar ödüyorsun ve sonra kendine ait farklı tarzlarda yüzlerce animasyonlu fotoğraf alıyorsun. Peki insanlar bunu Stable Diffusion ile bedava yapabilecekken neden 10 dolar ödüyorlar? Bunun cevabı arkadaşlarım kolaylık. Yani iş hayatında para kazanmanın yolu değer yaratmaktır ve insanlar bu değer için size para verirler. Ve çoğu zaman değer bilgiyi düzene sokarak yaratılır. Yani bu yapay zekalar çok genişler ve çoğu insan kendi üzerinin bir avatarın yapabileceklerini fark edecek yaratıcılığa veya anlayışa sahip olmayabilirler. O yüzden bunları o kişilerin önüne sunmak bize para kazandırabilir. Lensa'nın yaptığı da Magic Avatar adında bir ürün yaratmaktı. Bu yapay zeka kelimenin tam anlamıyla her şeyi yapabilse de mesela size Van Gogh tarzında bir okyanus vakası yapabilir. Onlar belirli bir alana odaklanmayı seçtiler. Yani Magic Avatar. Ki bunun dışında bir de bunu mobile uyarlayıp daha kullanışlı hale getirdiler. Çünkü muhtemelen fotoğraflarınızın çoğu zaten telefonunuzda bulunuyor. Bu yüzden görüntülerin aslında oluşturulma aşaması bedava da olsa bundan 10 dolar talep edebildiler. İşte asıl fırsat bu. Çoğu insan belki de günlük hayatlarını biraz daha kolaylaştırabilmek için teknolojiyi, yapay zekayı kullanıyorlar. Ancak girişimciler bunda fırsatı görüp OpenAI API'ni kendi frontend yazılımlarına eklemenin bir yolunu buluyorlar. Bu videoda yazılım bilginiz bile olmasa OpenAI'nin API'ni kullanarak yapabileceğiniz size 7 farklı iş modeli göstereceğim. Şu anda ChatGPT oldukça geniş. Milyonlarca farklı kullanım durumu var ve bizim amacımız spesifik bir kullanım durumu bulmak. API'yi kullanarak kendi web sitemizi yapmak ve ardından bu hizmeti onu kullanabilecek insanlara pazarlamak. Yani hayatları ChatGPT sayesinde daha kolay olabilecek, daha iyileşebilecek insanlar. ChatGPT'yi kullanarak yapabileceğimiz bir numaralı iş satış metin yazarlığı. Yani metin yazarlığı temelde herhangi bir web sitesindeki veya bir ürün satmaya çalışıyorsanız ürün satış kopyasındaki kelimeler, Amazon'daki bir ürünün ürün sayfasındaki açıklaması, herhangi bir Facebook reklamında yazılı olan reklam açıklaması vesaire. Buna metin yazarlığı deniyor ve spesifik olarak bence burada en iyi fırsat satış metin yazarlığında. Çünkü siz o markaların satış yapılarına yardım ediyorsanız ve gerçekten daha fazla satış elde edebiliyorlarsa bundan daha fazla para kazanacaklar. Onlar para kazanınca siz de kazanacaksınız. Mesela copy.ai adlı bu siteyi kullanarak kaliteli kopya satışları yapabilirsiniz. Üstelik çoğu kişiden daha hızlı bir şekilde, çünkü biz yapay zekanın yardımını kullanıyoruz. Tabii ki de yapay zekadan aldığınız sonuçları direkt kopyala yapıştır yapıp müşteriye atmayın. Çünkü yorumlarda bazı Sinirli arkadaşlar görüyorum bu konuda. Bayağı nedense sinirleniyorlar.
Şirketler sanki bunları kontrol etmiyorlar ama bunun yapay zekadan olduğunu anlıyorlar. Bence bu çok saçma bir şey.
Abiciğim zaten yapay zekanın verdiği şey olduğu gibi böyle hani müşteriye atmayacaksın. Siz yine onu elinizden geçireceksiniz. Hataları var mı? Doğru mu yazmış? Değiştirmek istediğiniz şeyleri var mı? Bizim şu an burada yaptığımız şey yapay zekayı bir araç olarak kullanmak ve onun yardımını almak. Yani sallıyorum bir işi 3 saatte yapacaksanız yapay zekanın yardımıyla 2 saatte veya 1 saatte yapacaksınız. Ondan sonra yapmanız gereken copy.ai adlı bir platformu kullanmak, bir müşteri edinmek, ilgili konuyu veya kopyanın yazılmasını istediğiniz stili girmek ve ardından yapay zeka size tam anlamıyla satış metnini çıkarıyor. Sonra onu gözden geçirin, hata olmadığından, doğru olduğundan emin olun ve ardından müşteriye gönderirsiniz ve bunun yapay zeka tarafından yapıldığını anlamazlar. Ki zaten sonuç olarak ürün güzelse, sizin sunduğunuz servisten memnunsa o müşteri zaten bundan bir problem yaratmayacaktır. Yani buna pek takılmayacaktır. Ve artık bu aracı kullanabildiğiniz için çok daha fazla müşteriyle ilgilenebileceksiniz. Dolayısıyla ChatGPT'yi kullanmak istiyorsanız başlamak için metin yazarlığı çok güzel bir seçenek. Bir sonraki API tabanlı iş modeli ise Perplexity.ai. Yaptıkları şey temelde herhangi bir konuyu 4 cümlede falan özetlemek. Kurtuluş Savaşı nedir diyelim mesela. Ve bu yapay zeka sizin için Google'daki en iyi makaleleri arayacak ve ardından size en iyi özeti verecek. Bence bu çok güzel bir şey çünkü biliyorsunuz ki bir konu hakkında bir araştırma yapmak istediğiniz zaman Google'da gidip bir sürü siteye girmeniz gerekiyor. Bir sürü kaynaktan farklı farklı kaynağı okuyup cevabınızı ona göre çıkarmanız gerekiyor. Ancak Perplexity.ai bildiğiniz bu işi sizin için yapıyor. Gidip bütün siteleri o araştırıyor, o bakıyor ve ona göre bir cevap çıkarıyor. Çok basit ama çok kullanışlı. Şimdi üçüncü iş modeline geçecek olursak ki bence çok zekice ve e-ticaret dropshipperlarının çoğunun hoşuna gidecek. Bu yapay zekanın adı Sidekick.ai ve herhangi bir web site açılış sayfasını birkaç dakika içerisinde oluşturabiliyor. Yani eğer dropshipping ile ilgileniyorsanız biliyorsunuz ki bir sürü ürün test etmeniz gerekiyor. Ve ilk etapta asıl bakmanız gereken şey insanların bu ürünü isteyip istemediğini görmek. Hani talep var mı yok mu? Ki bunun için de her ürün için yeni bir ürün sayfası gerekiyor. Sidekick'te yapmanız gereken tek şey konuyu yazmak ve birkaç resim sağlamak. Sonra bu yapay zeka harika bir satış kopyası ve harika bir sayfa oluşturacak. Hani genel olarak birinin bir ürünü test etmek için bir sayfa oluşturması genellikle saatler, hatta günlerde alabilir. Bu yapay zeka sayesinde bunu dakikalar içerisinde yapabiliyorsunuz. Ve eğer insanları o zamandan kurtarabilirsiniz ve bu değeri yaratabilirseniz bundan yüksek paralar kazanabilirsiniz. ChatGPT'yi kullanarak yapabileceğimiz bir diğer iş ise bir SEO ajansı oluşturmak. SEO nedir bilmiyorsanız İngilizceden geliyor. Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonu. Temelinde belirli anahtar kelimeler için Google'da nerede sıralandığınız anlamına geliyor. Yani Google'a gidip Arda Mürseloğlu yazsam ilk önce ben çıkıyorum çünkü aynı isimde, aynı anahtar kelimede çok fazla insan yok ve bu isimde en iyi içeriğe ben sahibim. Bu yüzden Google size göstermek istedikleri şeyin bu olduğuna karar verdi. Aynı durum YouTube için de geçerli. Ancak farklı türlerde içerik oluşturan, sizinle aynı adı paylaşan başka kişiler de olabilir. Ve bu durumda SEO'da nasıl öne çıktığınız, o konuda, o anahtar kelimede ne kadar derinliğe sahip olduğunuz, ne kadar fazla içerik ürettiğiniz ve ne kadar şeyi sunduğunuzla alakalı. Yani kısaca siz bir alanda bir anahtar kelimede çok konuştuysanız, o alanda içerikler ürettiyseniz sizi bir uzman olarak görecekler ve sıralamada daha üst sırada olacaksınız. Dolayısıyla ChatGPT'yi kullanırsanız belirli bir konuda iyi yazılmış 50 tane mesela blog gönderisi veya makale oluşturabilirsiniz. Daha sonra bu makaleleri alabilir, web sitenize yükleyebilir ve indeksleyebilirsiniz. Şimdi Google'ın bakış açısından belirli bir konu hakkında 50 tane makaleniz var. Ve bu sizi işinizde daha verimli hale getirecek ve yapay zekayı kullanarak bu hizmeti başka şirketlere satabilirsiniz. Çünkü onların bilmediği bir bilgiye sahipsiniz ve bu araçların var olduğunu biliyorsunuz. Buna da değer arbitrajı diyebiliriz. Bir sonraki iş modeli yapay zeka ile küçük resim oluşturma hizmeti. Örneğin bu videonun küçük resmini ele alın. İhtiyacınız olan tek şey küçük resminizde ne istediğinize dair net bir vizyon ve anlayış. Belki de aklınızdaki şeyler ve görseller Google'da bulunmuyor. Bu durumda sizin yapabileceğiniz en kolay ve en mantıklı şey bir yapay zeka platformuna gitmek. Tam olarak ne istediğinizi yazmak ve istediğiniz sonucu alana kadar yapay zekayı çalıştırmak. Sonra o görseli kendiniz için kullanabilirsiniz. İşte bunu küçük resminize falan koyabilirsiniz. Yani biraz uğraşarak o aklınızdaki mükemmel küçük resmi oluşturabilirsiniz ve bu hizmet için ücret almaya başlayabilirsiniz. Ki bunu kelimenin tam anlamıyla dakikalar içerisinde yapabilirsiniz ve yapay zekayı istediğiniz sonucu elde edene kadar çalıştırabilirsiniz. Bu sadece yapay zekayı nasıl akıllı bir şekilde kullanabileceğinizin ve onunla yaratıcı olabileceğinizin bir diğer örneği. Sıradaki biraz korkutucu, adı Synthesia. Synthesia'nın yapmamıza izin verdiği şey herhangi bir metni 30 saniyeden daha kısa sürede video formatına dönüştürmek. Şimdi buradaki asıl korkutucu şey bu videoda sanki gerçek bir insan size cevap veriyormuş gibi. Yani siz bir senaryo yazabilirsiniz ve bu yapay zekamsı insan daha sonra sizin yazdığınız sözleri konuşuyor ve bayağı gerçekçi görünüyor. Peki bunu ne için kullanabiliriz? Yani bununla ne yapabiliriz? Mesela bu hizmeti Fiverr'da sunabilir ve bununla ilgili bir iş kurabilirsiniz. Farklı işletmeler için tutorial videoları, eğitim videoları yapmak veya kameranın önüne geçmeden bile bir YouTube videosu hazırlayabilmek. Yani bu yapay zeka birçok sorun çözüyor ve burada tekrardan bir fırsat var. Sonuçta bu yapay zekayı herkes bilmiyor. Çoğu kişi bilmiyor hatta. Gidip çoğu yere bu servisi sunabilirsiniz. Hani hayal edin ki bir eğitim şirketiyle çalışıyorsunuz ve oradaki kişiler kendi yüzlerini göstermek istemiyorlar. Onlara öğrettikleri konular hakkında konuşan insanların videolarını sağlayabileceğinizi söyleyebilirsiniz. Tek yapmaları gereken ise senaryoları sağlamak, ardından siz bu senaryoları kullanarak yapay zekaya bu videoları hazırlatabilirsiniz ve bu videoları onlara geri gönderebilirsiniz. Ki hayal etmenize gerek yok çünkü Synthesia tam olarak bunu yapıyor. Sıradaki SMM iş modelini sevenler veya bir sosyal medya ajansı başlatmayı planlayanlar için. Bu yapay zekanın adı Repurpose.io. Bu yapay zeka tam olarak adında yazdığı şeyi yapıyor. Tek bir platform için içerik oluşturuyorsanız Repurpose.io'ya gidebilirsiniz ve yapay zeka teknolojileri bu içeriği diğer platformlara uyarlayabilir. İstediğiniz herhangi bir sosyal medya platformu için. Şimdi bu yapay zekanın yaptığı şey zamandan kazandırmak ve bunu insanlara satmak çok kolay. Çünkü çoğu insanın bütün sosyal medya platformlarını yönetecek zamanı yok. Mesela TikTok'ta daha fazla video paylaşmam gerek. LinkedIn'de daha fazla gönderi paylaşmam gerek. Instagram Reels'ta daha fazla videolar paylaşmam gerek. Bunları yapmam gerektiğini biliyorum ancak yapamıyorum daha doğrusu. Çünkü o kadar zamanım yok. Hepsini sürekli Düzenli bir şekilde yapabilecek zamanım yok. Ara sıra Instagram Reels videolar paylaşıyorum ama dediğim gibi düzenli değil. Liste açıkçası böyle devam ediyor. Bu alanda önemli olan şey olabildiğince yaratıcı olmak. Servisleri gerçekten basit ve kolay bir şekilde paketleyin. Böylece insanlar neredeyse hiç efor sarf etmeden değer alsınlar. Ve bunun için yapay zekayı kullandığınızı bilip bilmemeleri pek de önemli değil açıkçası. Hizmetinizden değer elde ettikleri sürece pek de bir sorun yaratacaklarını düşünmüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla internetten para kazanma hakkında videolar görmek istiyorsanız kanala abone olup bir de videoyu beğenirseniz sevinirim. Ve bu arada yapay zeka sizce gerçekten dünyayı ele geçirecek mi? Ne diyorsunuz? Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.